Esbab bir perdedir. Çünkü tevhid ve celal, izzet ve azamet ister ki esbab perdedar desti kudret ola aklın nazarında. Tevhid ve celal ister ki esbab ellerini çeksinler tesiri hakikiden. Yani Cenab-ı Hakk'ın izzeti, azameti ve kibriyası araya sebeplerin girmesini ister. Keban barajından biz doğrudan enerjiyi alamayız. Araya sebeplerin girmesi şarttır. Trafo sebeptir, sigorta sebeptir, kablo sebeptir, ampul sebeptir. Bak doğrudan biz kebana muhatap olamıyoruz. Ampulle, bir vasıtayla, bir sebeple muhatap oluyoruz. Cenab-ı Hakk'ın izzeti, azameti ve kibriyası araya sebeplerin girmesini istiyor. Bu kudret kitabı olan bu kainatta da geçerlidir. Kelam sıfatından gelen Kur'an-ı Azimüşşan'da da bu geçerlidir. Biz doğrudan doğruya Kur'an'a peygambersiz bakamayız. Kibriya ve azamet buna aykırı. O yüzdendir ki açıklayıcı olarak peygamberi, ondan sonra 124 milyon evliyayı göndermiş. Cenab-ı Hakk'ın kelamına, rüyetine, cemaline perdesiz muhatap olan tek bir zat var. O da Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ne gözü şaşmış, ne kalbi sekteye uğramış, perdesiz bir şekilde Miraç'tan Kab-ı Kavseyn'de cemaline, kelamına, rüyetine muhatap olmuş. Hazreti Musa, ya Rabbi seni görmek istiyorum. Ya Musa sen beni göremezsin. Ne olur ya Rabbi. Dağa bak, dağa tecelli etti. Dağ kül oldu. Bir iki kelamına perdesiz ancak muhatap oldu ve kaldıramadı, bayıldı Hazreti Musa.